Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Cezalı. Eğer gülersem bakın buradaki pul biberi yiyeceğim. Arkadaşlar. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu sabah çektiğimiz video 5 like almış. Çok iyi, çok iyi. Böyle like atmaya devam edin. Kaç gündür video gelmiyordu. Hadi başlayalım. Ay durun. Sesi açayım. Tamam.
Kız kız cık cık mu aha.
Kır kır, sorun yok. Yok yok, kır anasını, hiç sorun yok.
Evet arkadaşlar, annem salona oturmamı yasakladı ama ben bir adam oldum artık. Ben 16 yaşına geldim. Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki?
Kesin annesi gelecek, vuracak.
Arkadaşlar bugün yeni televizyon çaldım. Jelatinini söküyorum gördüğünüz gibi, sıfır çaldım daha, bak şuna bak.
Şimdi kesin düşürecek.
Neyse ki profesyonel bir hırsız Arkadaşlar, garanti belgesini de çaldım.
Gülmemem lazım.
Garantiye yollar.
Ulan 2 saattir sana git dedim, git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan?
<laughs>
Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış
Arkadaşlar durun güldüm. Durun güldüm. Durun. Ağlamıyorum. Bakın. Ay, ay ay çok iyi. Oh.
Hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Ah. Ah.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo.
Var var var.
Al baban arıyor gerizekalı.
Efendim baba.
Arkadaşlar dilim yanıyor şu an. Oh. Zaten ben acıya dayanıklı değilim.
Şimdi şey olacak doğru. Böyle patlayacak gibi olacak. Basma basma basma. <laughs>
Açma. Lan açma.
Anam. Anam anam. <coughs> Çok acı. Ay boğazım. Boğazım yanıyor. Ay. Güldüğüm için bir daha yiyeceğim. Arkadaşlar lütfen küçük halim. Daha demin küçük çok boğazımı yaktı. Zaten ben acı ya değilim. Ah. Aha bunu biliyorum. İngiltere kaçıyor. Amerika.
O ne lan? Seninkine.
Gülmüyorum arkadaşlar. Zaten bir daha hiç gülmek istemiyorum. Şimdi geçsin. O şey kırılacak. Aha. Allah. Acaba erkekler tuvaletinde ne oluyor? Ne oluyor? Çüş. Anam. Ya ben bunu anlayamadım. Ha bu değil, et parçasını çıkarmaya çalışıyor. Bu et parçası, bu da kürdandı.
Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan.
Bakın miyav dedi. <laughs>
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir daha dalga geçiyor.
Güldüm. Bir daha yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar kadardı. İzlediyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok kötü oldum. Su içeceğim gidip bayağı. Görüşürüz ve bay bay. Bu videoya 4 like bekliyorum. Bay bay.